Selam. Bugün şey neydi? Adını unuttum. Mega Kumbara kasacağım. Daha sonra izlerim. Tekrarını falan. Neyse. Bir de şey yapayım dur. Seviye. Ha. Şimdi 8 level yapayım mı sizce? Aşamalı oynarım diye de. Rastgele maç mı geliyordu lan? Unuttum. Tamam. Ne kadar kalmış? Alan oynaya bastım. Edgar'la oynayacağım. Hayır. Ha şey gibiymiş pardon. Neydi onun adı? Aşamalı gibiymiş. Ben elmas kapmacaysa Colt. Ya hata yaptım. Alacaktım Frank'i. Allah'ım umarım şeyden gitmemiştir ya. Gittiyse var ya ağlarım. Knockout. Knockout'sa ne alayım? Ne alabilirim? Ne alabilirim? Gold. Abi şuna alsın. Evet. Al bu al. Hadi lan. Ya yeter ama. Gittim ki. Yok gitmiyor Allah şükür de. Şöyle yapayım da daha düşük rütbeliler <laughs> gelsin. Belki öyle çalışıyordur. Bilmiyorum. Abi normal maç vermeyeceğim hiç ya. Allah Allah. Lütfen. Draco. Heh, heh. Oh be. Sonunda. 3 defa denedim. Birinde girebildim ya. Karakter seçiyor hem AFK ya. Tövbe estağfurullah. Yemin ne? Lan yardıma gelsene. Draco gerçekten bir mal ya. Bu kadar mal olma ya. Of. Ne yapacağım? Ya Edgar mı oynanır burada ya? Of.
Çok sinirliyim. Yardım, yardım. Sadece yük alıyorsun gerizekalı. Pardon, çok zeki arkadaşımız. Zeki evet. İyi yaptı da. Bu bize %50'lik bir şey kaybettirdi. Ağzına. Beyler uzaktan bir tek ben vurabiliyorum. Ben hayatta kalsam daha iyi olmaz mıydı? Edgar gerçekten çok noob gibi oynuyorsun ya. 9 yüklüsün tamam da yani. Kapıyı kapamıyorum. Neyse. Maçın ortasında kapayamam da. Ya nasıl değmez o? Görünmez olacak. Abi kaybettik. Ağzını sıçayım Edgar. Ağzını sıçayım. Ağzını. Ağzını sıçtı. Gidiyor. Uf Edgar ya. Uf. Ya burada Edgar mı oynadı? Okuyayım ya. Normal bir maç vermeyeceğim ya. Savaş topu gibi. Ben seçecektim lan. Elmas kapmaca. O zaman seçtim. Hadi oğlum ya. Seçeceksen seç. Allah Allah. Oha. Bu mükemmel oyuncular geldi bana da. Karşıya ortalama. Yo lan ortalamanın da altında yani bunlar. Lan hadi. Lan Baz. Alırsın diye düşündüm. Aa yük de çıkıyor. Ya hadi alsaydın. Ya gerçekten. NPC ya. NPC ya. Yemin ediyorum NPC ya. Allah'ım böyle oynayacaksın işte. Böyle oynayacaksın. Karı gibi kaçmayacaksın oğlum. Üçü de onda ya. Ah, aldım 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 aldım. Of ölüyorum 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 ölüyorum. Ölmemem lazım. 7 tane bende var zaten. Bir tane de onda var. Ya internet bağlantımı ya. Türk Telekom.
Aldım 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 aldım. Gazdan öleceğim. Ay ağzına. Al. Oh. Çok rahatım. Çok rahatım. Şöyle. Hop. Fake. Çok iyi oynadım. Yani Colt hiçbir şey yapmamış. Hiçbir şey lan. Oha. Hadi. O iki tane oldu. Bir dakika lan, yumurta hala veriyor mu? Hiç görmedim de. Lan 20 taşım daha olsa alacağım da. Yok işte ya. Bakayım bari farklı bir yerden kostüm alırım. 80 liraya bence değmez. Neyse efendim. Yanlışa baktım. Sözcü olmuyor. Oha. Bu Mico'yu alırım da ben Mico oynamıyorum işte. Oha lan, niye bu kadar şey lan parlıyor? Şu <laughs> efsaneviden çıktı. Gıcık oldum ya. Akçaağaç parlıyor, çok iyi. De yetmiyor işte yine. Bu çok kötü de şu çok iyi. En çok kostümüm galiba Colt'ta var. Ne döndüm lan öyle? 1, 2, 3, 4, 5, yok 4. Shelly'e PSG Shelly alırım da sonra yine. Ana. Baba. Oha. Hayalimdeki neydi kostüm? Bu niye bu kadar pahalı? Shelly niye o kadar ucuz? Aha Gala Mortis. Alıyor. 3 2 1. Devam. Artık Gala Mortis'im var. Lan ananı ananı ananı. Ha. 7 elmas mı?
Kafasında tik, ayağında da Spike. Fotoğrafta Poco. Ne bileyim arkasında Poco. Yerde Jesse, çantası 8 bit. Küpeleri Carl. Eteği neydi? Piper. Bütün karakterlerin karışımı diyebilirim ben size. Bu hale. Neyse kostüm aldım. Başlayalım. Devam daha doğrusu. Abi yine sıcak bölge. Sıcak bölgede ne olur Edgar oynamayın. Başka bir şey istemiyorum. Frank. Net. Tara da olabilir. Veya Dynamike de olabilir. Lütfen seçin artık ya. Adamda Tara yok, Surge yok. Ha. Ananı. Edgar oynayacak bu map'te ya. Uf. I want to die. Kostümünü nasıl aldın lan? Bir dakika, aynı oyuncu mu oğlum? Az öncekilerle aynı. <laughs> Basamadım. Abi öleceğim, öleceğim, öleceğim. Olabildiğince çıkmamam lazım. Yardım, yardım. Shelly. Yakından seçtiğini oynamıyorsun. Ha, öldün. Mal Shelly. Shelly mal. Lan. Hadi hadi hadi. Ne? Meteor mu? Ya abi. Çok saçma. Bunları gerçekten sinirliyim. Of. Çok iyiydi. Hop. Dynamic dede. Lan ultimi engelledi. Edgar. Ya. Bu çocuğu orus. Ultimi nasıl engelleyebiliyorsun ya? Kodumun Edgar. Kodumun Edgar'ı. Lan hem bir şey yapmıyorsun hem sinirleniyorsun. Sıcağım he. Allah Allah. Allah'ın malı. Allah'ın malı. Hadi hadi alırsın yani. Öleceğim ben. Çok az canım var.
Ya ultimi nasıl engelleyebiliyorsun? 3 farklı adam. Ağlasın. Ben bilgisayarı kapıyorum, sıçacağız yoksa. Şunu kopyala, tamam. Sandalye. Vallahi çok zor ya. Oynaması çok zor. Bana geçen kim Mega Kumbara'dan efsanevi çıkmıştı da. Dynamike. Abi acele edin ya. Çok yavaşsınız. Az kaldı acaba. Sen şey oyna. Hayda. Ya Tara yok ki, nasıl oynayacaksın? Al. Hadi ya. Oh. Son saniye seçti, yemin ediyorum ya. Bütün hepimiz onu bekledik yani. Dynamike oynuyoruz ikimiz de. Ters yönlere atlıyoruz. Abi ağzına vurayım ya. Baba baba baba. Oha, yardıma gelsene bas. Ya sıçayım böyle iş. Nefret ediyorum. AFK'lardan nefret ederim. Bir de like atıyorsun ya sen. Hiçbir şey yapamıyoruz ki de like atıyorsun. Bok gibi durumdayız. Dünyanın en kötü durumundayız ama koyayım. Adam hala like atabiliyor. Buna götü yiyor yani. Attım en azından Bibi. <laughs> Bu neydi ya? O sahne neydi? Vallahi delireceğim artık ya. Bu kadar da oynama ya. Oynayamayacaksan çık git ya. Çık git ya. Aa bak adamlara bak. 10 saniyede maçı alıyorlar. <laughs> Takım arkadaşlarımız kim? Takım arkadaşlarımız kim? Takım arkadaşlarımız kim? Takım arkadaşlarımız kim? Özellikle bas. Seni koyayım. Delireceğim. Aynı yere düşsek de.
Ne yapacağım? Çok sinirim bozuldu ya. Oynanmıyor ki koyayım. Mega Kumbara'da en kötü benim ya. Ya hep elmas kapmaca çıkıyor ya. Başlayacağım ama. Map bu. Ne alacağım ben? Ya hadi acele et ya. Hayır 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 hayır, lütfen lütfen lütfen, çok iyi bir ekip bu. Hadi. Ya. Ağzına sıçtı. Heh, sonunda ya. Vallahi AFK bekleyenle bundan sonra bir söveceğim. Of. Oh, durmadı, durmadı, durmadı. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Rico ölmesin, Rico ölmesin. Ya. Leon alırsın, Leon alırsın. Leon da öldü. Biz bok gibi bir takımız abi ya. Onu fark ettim de gerçekten çok kötüyüz. Lan yardım, yardım Leon. Ha? Of, çok işe yaradı. Bilerek bekledi bence. Ya bir git. Allah'ım. Ha, aldınız. Ben tankım aga. Önde böyle bütün hasarı yiyor. Leon kendi de aldı vallahi. İnternetimiz. İnternetimiz. Oğlum alsana onu ha. Biz mi yavaşız, onlar mı hızlı? Pardon, tam tersi. Biz mi hızlıyız, onlar mı yavaş mı? Alın alın. Hop. Dur, dur, dur. 10 tane daha maç hakkım vardı. Ben biraz kupa kasmak istiyorum. Ne zaman bitiyor ki? Oha, 2 güne mi? 2 gün içinde 2 tane video atmam lazım. Yoksa <laughs> sıçtık. Tamam, ben oynarım ya. Hayır. İlk. Edgar. Yaşıyor Edgar. 2.
El Primo olabilir. O olabilir. El Primo değil ya. Dynamic. Başlayalım. Oh. Oh. Sıkıldım ya. Ben yalnız bunları çok fena dodge'larım yani. Karşımıza ne gelmiş? Oo. Çok vuruyor abi. Abi bu niye bu kadar vuruyor? Benden çok vuruyor yalnız ha. Abi vallahi çok vuruyor. Aynen kanka. Let's do this bitch. Barley alması en basit karakter diyebilirim. Üstüne atlıyorum, bitiyor yani. Ağla kudur çıldır. Rakip ediyorum yalnız, yanlış anlamayın. Takımlar ne? Uf, sıçtık. Adamın takımı çok güçlü. Yalnız iki karakter de aynı. Oha! 3000 mi? Ya nasıl yetişemem? Ya bu da full şey yapıyor. Oha! Öldüm ki. Ya hiçbir şey yapamıyorum bak. Bak. Gördünüz mü? Dokunamıyorum. Aha, atmayacaksın ona. Ya nasıl ya? Bu kadar da kaçılmaz aga. İki defa aksesuar kullandırdı şerefsiz ya. Bazı ben nasıl alayım şimdi? Korkuyorum bir anda dalar diye. Dalacaktı zaten. <laughs> Edgar vs atacağız. Sıçtım. Hocam biz de kör değiliz. Oha, onu da varmış. Ağla kudur çıldır. Uf. Kaç kupa? Lan kupa vermiyor mu? Vermiyor muydu? Bir dakika, bu maçtan sonra bakacağım. 575 falandı kupam. Ay 500. Yo, 5475 falandı. Aa, hata yaptım orada. Hata yaptım. Basmayacaktım. Erkenden işte ya. Ultimin de olması. Niye bekleyemediysem. Mal gibi bekleyemedim işte.
Kalkan ne işe yaradı? 600 vurdu yine. Hadi. Abim vuramıyorum ki ya. Çok zor. Ne? Nasıl ışınlanabiliyor? Nasıl ışınlanıyor? Hiç görmemiştim. Çok zordu oğlum. Işınlandığını hiç görmedim ben bunun. Hop ablam. Sen bir aldı beni, aldı beni, aldı beni. Çok fena aldı. Uf, kalkan sayesinde. Yeminle ya, çok kötü internetim var. Hadi ulti dol dol dol. Ulti dolduğu gibi üstüne atlıyorum ben bunu. Bak kasa kasa gidiyor. Zıplaya zıplaya ya. Benim tabiri öyle de. Oha oha. Kaç seviyesi? Oğlum bu ne? Kaç seviye ki? Çok vuruyor çünkü. Bak bak bak, internete bak, internete bak. Ay ben senin ağzına sıçayım. Üstüme atlayacak, üstüme atlayacak, üstüme atlayacak. What the fuck? <laughs> Oynadı bastık. Gerçekten komikti. Bam. Bakayım. Ya dur dur. Şunları atla. Ya. Bu ne ya? 27 kapar veriyormuş bayağı be. Onu fark ettim. Hadi lan 6000 olak bugün. Bugün 6000 olacağız. Normal Edgar'ı mı seçerim? Yok be, bu halde daha iyi. Emz yerine bir şey yapalım. Daha zor rakipler gelsin diye. En çok kupa nerede abi ha? Surge alalım. Ve Carl ya, Carl daha basit oluyor. Hadi başlayalım. 3, 2, 1. Bir dakika, ben şu sessiz almayı unuttum. Geldim. Telefonu sessiz aldım da bir ararsa falan diye. Hop fake. Ama donma artık ya. Yeter ama. Ah. Yuh. Bam.
Abi. Ya bu ne? Oynanmıyor ki ya. Bir bile vs atılmıyor abi. Atılamıyor. Bak bak bak. İnternete bak bakayım. Baba baba. İnternetin güzelliğine bak. Fake. İnternet mükemmel arkadaşlar. Ben bu bro nasıl alayım şimdi? 2000 vuruyor abi ya. Yeter ama. Hiçbirini tutturamadın ya. Yuh ya. My little pony, my little pony. <laughs> Neden aklıma o geldi bilmiyorum. Uf, Matrix oldum. Vallahi billahi Matrix oldum. Hop. Lan. Lan. Aha ölüyorum. Aha şimdi öldüm. Aha. Hop. <laughs> Biz niye dönüyoruz? Sıçtım ağzına. Sıçtım ağzına. Sıçtım ağzına. Ağla lan. Hepsi bu arada 3 maç, 3-4 tane maç yaptım. Hepsini sadece Edgar'la kazandım. Diğer karakterlere geçmedim bile. Oldum. Lan. Aa doğru unutmuşum. Neyse boşver. Ananı Spike var, sıçtık. Level ananı level var. Ben bittim. Bittik. Sıçtık. Oh yani. Gel gel. Gel ölümüne gel gel. Aa, level over biraz zorlar. Biraz. Oha. Lan lan. İkisi vuruyor muydu bunun? Ya sikeceğim ama ya. Sikeceğim ama. Ben bunu alırım direkt. De ya donup donup durma koyayım ya. Sikeceğim ama. Gel gel. Üstüme atlamayı bekliyor. Ultisi de olacak. Hop atlayacak şimdi. Atlayacak şimdi. Hocam al işte bak. Al işte Edgar'a yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Abi ben bunu nasıl alayım? Abi öyle bir şey ki alınmıyor. Aa, üstüme atlıyor, üstüme atlıyor. Oğlum. Nasıl buraya atıyor? Niye buraya attın? Amına kodum. Bu çocuğu, orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Gidiyor öteki tarafa atlıyor. Sikerim Dynamike'ını ya. Sikerim Dynamike'ını.
Delireceğim. Vallahi delireceğim. Primo'yu al. Edgar oynamayacağım. Skin koyayım ya. Veya kaydı kapatacağım biraz. Sakinleşmem lazım. Delireceğim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.